Az önce yaptığım fasulyeler Fatma'nın bahçesinden arkadaşlar. Geçen sefer hatırlıyorsanız yapraklarını gösterdim. O kadar güzel yaprağı var ki bildiğiniz sapsarı. Hani yaprak sarmak zor değil. Şununla bir yaprak sarın, keyifle saracaksınız. Annem geçen sefer aldı, eve götürdü. Bir gecede sarmışlar. Zeytinleri çok güzel. Salçası tam ekmeğe sürmelik bak. Gelip rengini yakından göstersen Aksa, Allah'ını seversen. O kadar güzel ki her şey lezzetli. Bir de ben bu firmanın şeyini çok seviyorum. Herkes aynı ürünü gösteriyor arkadaşlar. İşte bana farklı, X kişiye farklı değil. Herkese aynı ürünü gönderiyor. Şöyle konserve bamyaları var. Az önce taze fasulyesini yaptım zaten, gördünüz. Tamamen organik, bilginiz olsun. Hiçbir şekilde işte topraklarında gübre vesaire yok. Tamamen organik. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Sayfasını bırakırım. Bir de bir güzel haberim daha var. Şu an benim takipçilerime özel yüzde on indirim dedi.